Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Clash Royale sıfırdan e, yükselişte şey yapacağız. Seri yapacağız. Sıfırdan iyiye doğru. Yani sıfırdan daha iyiye doğru şey yapacağız. Seri yapacağız. E, ben hesabı açtım. Böyle şeyim. Kartlarım bu kadar benim. Böyle kartlarım. Yani kartım çok değil. O yüzden e, yani paketler de çok yok. Şunu açmayı başlayayım. Ben maça başlayayım. İlk online maçım olacak. Diğerleri eğitim. Yani ilk dediğim oyunu daha önce oynadım ama online olarak şu an hesapta ilk maçı atıyorum sizlerle birlikte. Ve başla dedim. İnşallah güzel rakip gelir. Ama yenebiliriz inşallah. Şöyle devi koyayım. Devi koydum. Arkasından okçuyu koydum. Rakip daha bir şey atmadı. Minyonu koydum. Mini Pekka mı attı? Evet, Mini Pekka attı ya. Mini Pekka sıkıntı. Eee, o. Şövalyeyi koydum. O bir şey atarsa okla karşılık veriyor. Hatta şöyle yapayım. Aa, ama kalesini açtı. Mallık yaptım. Kalesini açtım rakibin. Şey, şu kalesini açtım. Onlar şey yapmadı. Ben şu topu atayım bir. Öf, hasarı verdi ha. Dev o. Oh. Arkasına silahşör koydu. Mini Pekka'yı attım ben. Anna anna hadi an. Haydi tamam. Ben şunu koydum. Oo, mini Pekka attı. Bok gibi oldu onu yapması. Çok kötü oldu. Ona şöyle bir karşılık vereceğim. Olmadı. Heh, tamam tamam, çok güzel. Hadi alırsın. Aa. Şunları kısalayım. Haydi öldürürsün lan. Öldürürsün. Çok güzel. Devim de olsun. Dev. Ya da şöyle yapayım. Zaten rakibin kulesi açılmış. Daha çok hasar alsa bir şey olmaz. İşimize yarar. İlk kuleyi aldık. Şunu koyayım. Rakip de bizim kuleyi almadan öldürür müyüz? Haydi haydi. Ah. O çok kötü oldu işte. Mini Pekka da buna çok şey yapamaz. Haydi inşallah alamaz. Alamadı. Alamadı. Çok güzel.
Şunu da koyayım şöyle. Onlar saldırsın. Oradan yolladım. Aa, onlar öl- ölürken yolladım. Şunu koydum. Lan. Tamam, o mini Pekka'sını aldım. Kendimkini de koydum. Şunu da savundum. Tamam, çok güzel, çok güzel. yirmi altı saniye kaldı. Bu maç bence bizde. Yani inşallah bizdedir. Yani inşallah alırız. Oo, silahşör atması çok kötü oldu. Son on altı saniye. Biz de attık. Çok fena savunmamız gerekiyor. Sadece savunma. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve yüz altmış iki kala bitti. Beraber kalacaktı. Uzatmaya gidecekti ama son yüz altmış iki kala bitti. Çok güzel. İlk maçımızı aldık. Altın sandık verdi. Çok güzel oldu bu. Bakayım kırk sekiz diyor. Bunlar biriksin öyle. Hiç para harcamayacağım. Boşuna bir maç daha atayım. Şöyle çok güzeldi maçtı. Heyecanlıydı. Ee, şöyle şunu atayım. Arkasından şöyle. Ee, arkasından silahşör atacağım. Silahşör çok güzel olur. Silahşör atsak çok güzel oldu bak. Bak. Mini Pekka'nın gitmesi kötü oldu baya. Rakibin kulesini açmayacağım. Zaten kalesi ölünce kendisi açılır ve rakip herhalde çok kötü oynuyor. İlk kulesini hemen aldık. Şöyle şunu atalım. Dev bizde şu an. Evet. Dev hasar vermesin. İyi olmaz çünkü. Ve onun kulesini alacağız mı? Zaten açılmış kulesi, oklarımızı atalım. Oo. Onu attı. O kötü oldu. Şövalye attım ben de. Tamam. Çok güzel. Şövalyenin arkasından bir mini Pekka güzel olur. Evet arkadaşlar. Şöyle koyayım şunu. Oo, çok iyi, çok iyi. İkinci kaleyi de aldık. İkinci kaleyi de aldık. Şu okluları atayım ben. Oklar bayağı iş yapıyor. Son seviyesi falan. Çok iyi oluyor. Öf. Aa, mini Pekka attı. Hayır hayır hayır, aldırma ya, aldırma. İnşallah aldırmayız ama. Tamam tamam. Ama dev attı. Çok kötü oldu dev atması. Keşke mini Pekka'yı bekleseydim. Çok kötü yaptım ok atarak. O ikinci kaleyi büyük ihtimalle alacak. Ama mini Pekka atalım, güzel olacak mini Pekka atarsak. Bu arada şövalyemiz gidiyor şurada.
Mini Pekka öldürdü en azından. Tekledi yani. Çok iyi. O bizim ikinci kalemizi aldı ama hala onun kalesinin canı az olduğu için Mini Pekka bitirir onun işini. Bitirdi Mini Pekka. Çok güzel, ikinci maçımızı da mağlubiyet olmadan galibiyetle aldık. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Namağlup şekilde ilerliyoruz. Güzel güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Aa bak kart geldi. Çok güzel, çok güzel. Bunlardan birini aç- alınca açılacak biri. Hangisini alsam? Goblin mi? Mızraklı goblin mi? Bence goblinleri alayım. Goblinler e, savunma açısından iş yapabiliyor. Evet, yeni kartımız hayırlı olsun. Ve yükseltilebilir de. Çok güzel. Şöyle gelelim. Koleksiyonlardan. Heh, yükselt diyelim. Bunu şeyimize ekleyeceğiz. İlk sekizimize, kadromuza ekleyeceğiz. Bir daha yükselt diyelim. Şöyle tamam. Kullan dedim. Kullan dedim. Kimin yerine koyayım biliyor musunuz? Hmm, bir dakika. Onunla oklu, minyon yerine okları koysak oklar iş yapıyor. Şöyle minyon yerine koydum. Çok güzel. Tamam. Şu an savaş yapacağız yine. Son savaşımız bu. Bugünkü son savaş olacak bu. Ee, tamam. Rakip altmış sekiz kupa, biz altmış kupayız. Şöyle şunu koydum. Arkasından okları saldım. Şöyle şuna goblin saldım. Çünkü mini Pekka'nın süresi dolmadı. Goblin işini bitirsin onun. Dev çünkü ilerliyor sadece. Goblinler işini bitirir herhalde. Evet, o bitirdi. Şövalyeyi şöyle atalım. Erkenden herhalde galibiyet geliyor. Erkenden galibiyet mi geliyor? Çok erken galibiyet geliyorsa, gelirse bir maç daha yapacağım. Öyle duruyor. Çok erken galibiyet geldi. Galibiyet geldi mi? Geldi mi? Geliyor. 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 Geldi. Geldi. Bir dakikadan erken sürede galibiyet geldi. Çok iyi. Zaten rakiplerimiz kötü oynuyor. Daha oyunun başı. Ama yine de güzel oldu. Zaman kazandık. Bir maç daha atabiliriz. Çünkü e, son maçımız kısa sürmüştü bu maç. İnşallah kazanırız. <clears throat> Şöyle mini Pekka arkasından salalım. Rakip dev atar, sonra karşılık olsun. Aha, rakip de dev attı. Mini Pekka o devi alır. Ama goblinleri de salayım. Garantiye alalım. Tamam, müthiş oldu. İlk kale bizde şu an. Şöyle şunu da atarsak. Okları hiçbir işe yaramadı. İlk kale her türlü bizde. Çok güzel. Onun kalesi açıldığı için şu iki kalesine de zarar verebilirsek. Tamam.
Bu maç güzel geçecek gibi duruyor. Bekliyoruz. Dolsun iksirimiz. Serinin devamı için bu arada beş like ve ondan daha fazla atarsanız çok güzel olur, serinin devamını istiyorsanız. Zaten siz like atıyorsunuz, ben biliyorum. Ama beş like geçerseniz müthiş olacak. Heh, tamam, ona hasar verdirtmedik. Dev de olsun, dev dev mini pekka, dev mini pekka, dev mini pekka. O şu deve mini pekka'yı atalım. Ee, şuraya şunu salayım ben. Heh, tamam. Şöyle şunu salayım. Aa, kötü yerden saldım. Kötü yerden saldım. Çok kötü yerden saldım. Şu an rakibe atak yapmamız gerekiyor. Dev de olsun. Dev, dev. Seni istiyoruz dev. Tamam, dev doldu. Çok güzel. Dev arkasından okları atarsak mükemmel olacak. Ama önce goblin'i atalım. Ok çünkü çabuk da dolabiliyor. Bayağı çabuk doluyor. Şövalyemiz oradan dalıyor. Şöyle aldık. Bu maç yine bizde. Bizde. Bitti. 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 Çok güzel arkadaşlar. Artı otuz bir kupa. Çok güzel ilerliyoruz. Ha, a, bir dakika şimdi değil. Ha, arkadaşlar, bugünlük bölümümüz bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.